U F O gördüm orada. Farlar yanmıyor. Arkası karanlık.
जिक्र से सर कटता है नफस का, बेशक जिक्र है सैफुल्लाह। जिक्र अमन है, जिक्र है फतह, जिक्र शिफा है, जिक्र है दवा।
Diye.
Yasak
Neyse ki.
Çekil çekil çekil.
Yasak kendisi koymuş. Bunlara bir bir altı otuz üçüncü gün.
Hiç tabletim olmadı ki benim.
Mehmet Ali bir
<laughs> Benim de olmadı.
Müstehcenlikle alay ediyor. Müstehcenlik bir film vardı sanki.
Şelale gibi baksana şuraya.
Nerede?
Tamam karşıda.
Diye bir film vardı. O müstehcenlik filmleri karşı
Onlar hep santral ya.
Saygıyla dayanamaz. Öyle değil, Saygıyla dayanamaz.
Elektrik santralleri değil mi?
Yasak. On
Oh. Bayağı olmuş.
Evet.
Batmış mı lan bu?
Yasaklanır diye bu engellenir diye
Bir şey olmaz ona ya. Tespit de güzel çıkıyor.
Aa, baksana buradan tünel vermişler.
Bütün oğlanlar gösteriyor ve bu yasaklanır.
Köprüler çok sakat ha. Her an göçebilir köprüler.
Köprüyü bırak, adam, adam sollamaya çalışıyor.
Böyle girerse
Karşıdan araba geliyordu.
bir başka kadına, bir başka erkeğin
Erzurumluymuş herhalde.
zinasını
Çok görmüyoruz yani.
gösteriyor.
O evin içinde melek kalır, bereket kalır mı? Bunu seyreden insanın gözü gönlü ne olur?
Başkan nasıl abi?
Kararır mı, kararmaz mı?
Haber nasıl çıkıyor?
Boş olan şeyi de çekmiyor.
Allah bir insanı affeder mi, affetmez mi? Allah'ın
Hafızası dolu.
Evin içi oldu gazino, evin içi oldu meyhane, evin içi oldu
Durdurma üstten mi altta ortadan mıydı?
Orada evet durduruyor pozisyonu.
efendim abalıhane, evin içi